Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Steal a Brainrot oynuyoruz. Steal a Brainrot'ta neydi? Taco Base geldi bu arada. Taco Base 10 gün sonra kaldıracak. Kaldırılacak daha doğrusu. Buradaki 20 Brainrot'u toplayıp Taco üstüne alıyorsunuz. Şimdi arkamdan neydi? Lucky Block'ları alalım.
Los Lucky Blocks.
Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın.
Lucky Block. Trippi troppi troppa trippa. Trippi troppi troppa trippa. Tipito pitaco.
Evet arkadaşlar, şimdi Lucky Block'larımızı atalım. Aga verdiği şeye bak ya. O bu iyi, bu şey neydi? Taco Base için lazım olabilir. Ben Admin Office'a giremedim. Arkadaşlar girdi, sağ olsunlar. Oğlum, aynı şey geri geri duruyor ya. Bakalım burada ne gelecek. Los Tipitacos. Şimdi şunu atalım. Buraya ne gelecek? Oğlum aynı şey geri geri duruyor lan. Lan Six Seven, Los Six Seven lan.
Bakalım ne geldi. Oğlum. Semih. Dostlar, şimdi Azerbaycan'da konuşalım. Dostlar, like atıp abone olun da ne olur. Ne olur yok. Yani like atıp abone olun. Ay Çivanini. Oy dedem. Uy dedem, Çivan'ın koleksiyonu eləyəcəm. Buradan da heç olmazsa şey çıxsın da Los Cucarachas. Elsemi. Uy dedim, ne büyük şey verdin. Ne diyor? Bakalım nasıl olsun ha yazsın görünür. Ay dedem, Çivan Takoni şey diyeyim de koleksiyon. Ne oldu kurtardı? Evet arkadaşlar, şimdi gidelim. Bunu oraya şey yerleştirelim. Ha, yerleştirilmiyor. Aga benim arkadaşlarda petler var. Onları alıp şey aga biri geldi. Bekle, bu kim lan?
Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bugünlük bu kadar. Bu arada lütfen benim videolarıma sorular yazın. Sorular yazın. Ben de soru cevap yapacağım. Neyse arkadaşlar, sizleri seviyorum. Bay bay. Görüşürüz.